Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fashion Famous oynayacağız. Yanımda kanalın sahibi Anıl Yılmaz var.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu sefer kendi başladı videoya. Roblox'ta Fashion Famous oynayacağız.
Evet arkadaşlar, e, Fashion Famous oynayacağız. Bir de temamızı kendimiz belirleyeceğiz. Like at arkadaşlar, bir de size şunları söylemek istiyorum. Lütfen like atın, abone olun, yorum yazın, bildirimleri açın. Lütfen arkadaşlar.
Hmm, bu sefer Ecem beni şaşırttı.
Evet, bir kere şaşırtayım.
Hemen gireceğim.
Bu arada arkadaşlar bizim üstümüzde bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, beni, beni eklemek istiyorsanız e, efsane
Söyleme, söyleme arkadaşlar zaten görüyor.
Niye? Efsane ve efsane üç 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 yazın, çıkarım ben.
Arkadaşlar beni eklemek istiyorsanız da hepsi küçük, birleşik Ecem Derin X Panada.
Bana da ne oğlum?
Panda yazacaktım, Panada yazmışım. <laughs>
Deli bu çocuk. Deliler hastanesine verek. Get ready.
Konu, konumuz ne olsun?
Arkadaşlar buluşma. Ben niye Sonic gibi koşuyorum?
Hadi. O var senin için.
Oha, ben direkt hazırım ki. Arkadaşlar benim gerçekte saçım da şöyle zaten. Ama
Bu arada birbirimizin kombine bakmak yok arkadaşlar. Nasıl görüyor?
arkadaşlar bana diyecek. Bir, bir de arkadaşlar diyecek.
Arkadaşlar gerekiyor.
Görüyor musun hocam?
Aa, konumuz popülermiş.
Neymiş?
Popüler. Ben e, bir tane YouTuber yapacağım.
Ya ben hangi YouTuber'ı yapayım ya? Anam! Survivor'da oynuyor bugün. Hatırladım.
Yine Ahmet Can Dündar'ı yapacağım.
Bana ne kardeşim, yapabilirim belki.
<laughs> İstediğini yap ya. Ben bir şey demedim. Ben dırt yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Söylemeyeceğim.
Dıt ne lan? Telefon mu kapatıyorsun?
Hayır hayır. Ya onun saçını bulursun.
Hı.
O hep siyah giyiyordu da. Bir bakalım.
Bilemedim.
Ne bileyim bile.
<laughs>
Belki şeyi yapacağım. Adı neydi? Neydi lan adı? Harbi.
Söyleme. Mezar.
Ha, belki mezarcıyı yapacağım. Nereden biliyorsun oğlum?
Onun saçı hangi renkti? Şuymuş, şuymuş. Gerçekte buydu.
Sen kesin şeyi yapıyorsun. Neydi ya? Hani senin çok izlediğin bir tane kız var ya.
Dilaken.
Ha, Dilakent.
Hayır.
Bence onu yapıyorsun yani. Ya da Eda Biçim.
Ben Eda Biçim, Eda Sakız hiçbirini sevmiyorum.
Ben üstümü ayarlıyorum ya.
Onun yüzü böyle miydi ya? Nerede? Şöyle yapsam. Daha çok benziyor. Ha benim bitti.
Ya ben siyah üst bulamıyorum ya.
Ama şöyle bir şapkası vardır. Gerçekte de vardır zaten. Ben hemen şuraya saklanıyorum. Hoppa.
Yani ben yaptım.
Arkadaşlar ben bitirdim. Allah. Nereye saklandığıma bakma. Bu arada kaç saniye kalmış? Daha çok var.
Arkadaşlar buluş.
Ablacığım gider misin ya yerimden? Hiçbiri yokmuş ki zaten.
Mezarcı şeydi değil mi?
Dış ses.
Dış ses.
Hı.
Dış sesimiz var, iç sesimiz yok.
<laughs> Arkadaşlar şey Dilaken izleyenler dış sesin yüzünü bilmiyorlardı. Ben birkaç video izledim. Ben gördüm arkadaşlar.
Ben şu üstümü değiştireceğim ya.
Ve burada tamamını, vücudunun tamamını gördüm. <laughs> Survivor'a katılmış Dila'yı bırakır mı? <laughs>
Şunu giyebiliyor bazen de şu. Böyle giyinebiliyor ya. Bence bir son kala şunu giy.
Ama ben neredeyim sence?
Lan! Heh.
Ben neredeyim sence?
O kız yerindesin.
Kız yerindeyim, onu biliyoruz. Ya hiç olmuyor böyle.
Bir dakika yazıyorum ben.
Hayır, bir şey yazma. Arkadaşlar sıra
Neydi adı? Ahmet Cevdet miydi? Neydi lan?
Ahmet Can Dündar. <laughs>
Ahmet Can
Ben yazmayacağım, söyleyeceğim.
Dündar.
Ben bu işe duyguyu yaptım.
Buse Duygu katılmadı ki.
Hayır, Survivor'da yapmadım ki ben. <laughs> Ben Survivor'da yapmadım.
Ahmet Can Dündar mıydı? Neydi?
Ahmet Can Dündar. Sen bana niye puan vermedin?
Verdim mi?
Popüler acaba bu kim olabilir?
Ahmet Can Dündar. Ben bir ve dört verdim. Bu Gecem Buse Duygu'yu yapmış. Bu kim lan?
Ama illa Survivor'da Billie Billie Eilish başka.
Billie Eilish miydi bu? <laughs> üç verdim.
Tövbe. Bu arada bir tek Survivor'da değil yani. Fenomen. Eda Sakız, Eda Biçim, Merve Yalçın, Cemre Solmaz hepsini yapabiliriz yapabiliriz.
Aba Enes Batur yapsaydım keşke.
Ama Enes Batur yapmak biraz zor mu?
Değil. Ama zor. Zor, adam çok pahalı şeyler giyiyor. Burada belki de olmazdı. Lan bir veriyorum buna ne? Gelin kızı gibi.
<laughs> Bu arada takipçimiz <laughs> güzel arkadaşlar.
Şerefsiz Ece.
Ben üç verecektim. <laughs>
Ben veremedim. Ha bir verdim doğru. Aa sen bu musun Ece?
Hayır.
Ama benziyor sana çakma. I love you. Bir.
üç güzel.
<laughs> Bir.
üç.
Bir. Şaka şaka üç.
Bu arada sırf kuzenimi senin arkana.
Aha da ben geliyorum. Ahmet Can Dündar. Olmuş mu? Baksana oğlum.
Saçı pek benzememiş.
Hızlı saçı böyle adamın. Hem siyah. Kaç verdin lan?
Ne söyleyeyim? Bak bak.
Ben sana beş verdim söyledim.
Söylemedin, sen bana puan vermedin.
<laughs> Yalancı. Yalan. Bu ne lan?
Sen Ahmet Can Dündar yazıyordun. Bir.
Yazdım çünkü yaptım. <laughs>
Bu ne lan? Bir. Emek var sadece bir. Emek var bak.
Ne bir?
<laughs>
<laughs> Emekten mi verdin?
Ne?
Ne bakalım. <laughs> Niye be?
Üç. Güzel.
Beş verdim. Şaka. <laughs>
Duygularım.
Ben, ben gözümü kapatıyorum.
Kesin sonuncu olacağım ya.
Açıldı mı?
Evet. Evet ya.
Lan ben gelmemişim ya.
Çünkü sen burada tek bir erkeksin. <laughs>
Ya! O C yazmış da şerefsiz S G yazmış. Ben ona dördüncü olmuşum. Dördüncü olmuşum görmüş.
Ben bunu hak ettim mi?
Sen kaç oldun?
Altı.
<laughs> En sonuncu olmuşsun.
Ben son değil.
Hı, tanıyor. Vardı. Anam şır Nevrank oldum ilk defa.
Ben pro modelim.
Ne?
Pro model. Ar- arkadaşlar ben Fashion Famous'u küçükken abim bana e, öğretmişti Roblox'u.
Ya.
Ben Roblox'u bilmediğim için oyunlarını mesela e, büyük babadan kaçış, büyük anneden kaçış hep onu Play Store yapıyordum.
Bir dakika arkadaş.
Hep yanlış oyun çıkıyordu.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, Ecem e, sen, sen Ecem'in a bir dakika.
Ve ilk oynadığım oyun pizzacıydı.
Bir dakika. Ha biliyorum.
<laughs>
Ee, bu arkadaşlar Ecem abisi öğretti. Ecem'in abisine de şey öğretti. Berkay abim öğretti.
Berkay abime de Velcan abim, Velcan abime de sana <laughs> e, aha, dur, round başlıyor.
<laughs> Evet. Ben abime öğrettim.
Konumuz ne?
Hayır, bana da Ayberk abim öğretti.
Tamam. Şey, konumuz
Yani kuzenimiz. Lan bana girmedim ki, ben giremedim.
konumuz damat gelin.
Lan daha giremedim ki. Ya ben, ben küstüm. Videoyu kapat. Anam. Ne?
<laughs> Ben arkadaşlar ben gelin olacağım.
Ben küstüm hepinize. Ben hepinize küstüm, gidin başım. Oyun ben de senin. Birinci kim lan? Aa Ecem sen misin lan birinci?
Ne alaka ya?
Din. Az önce. Valla.
Ben gelin oluyorum arkadaşlar.
Geleyim mi? Yok artık.
Şurada topucu var. Ben ben topucumu seçeyim.
Ben birazdan seçeceğim ya.
Ama oturunca bir şey olmuyor. Yani yarışma başlıyor ama sen çıplak kalıyorsun.
Lan ben o ben çıkıyorum oyundan, geri giriyorum.
Bu arada turuncu gibi bir saç yok mu ya?
Kaç dakika oldu video?
Ya da bir dakika, Fashion Famous oynamayak da Murder Mystery oynayak mı? İstiyorsanız. Arkadaşlar öbür videoda. Bugün iki video gelecek arkadaşlar. Ee, belki bir saat sonra e, yeni bir video gelecek. Belki Murder Mystery bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Anam senden girmeyi unuttum. Biliyor musun? Bol oyuncusu biliyor musun? Kim? Lan sen gelin mi oldun? Başka bir şey mi oldun belli ne?
Gelin. Gelinin böyle saçları oluyor ya böyle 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 böyle.
Hayır, oyun e, res şeydi.
Tamam tamam arkadaşlar, başka oyun oynayalım.
Hayır.
Ama ben çıkıyorum.
Video bitsin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ya Murder Mystery ya Gartic
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ikisinden birini oynayacağız.
Ama Garticio'da arkadaş oluyoruz. Yes.
Nasıl oldu?
Garticio burada. Linki göndereceksin bana. Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.
Siz seviliyorsunuz.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, oyun oyun videosu gelmesini istiyorsanız e, yarın bugün akşam ay saat kaç? E, on bir saat on üç yani saat birde video geliyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yakalım.
Sü.